Tuvaleti gelmiş köpeklerin kendi işini kendi halletme olayına geliyoruz. Haydi atlayın. <laughs> Manyak lan bunlar. Hadi kıyıya kıyıya. Oğlum ikisi de ruh hastası bunların.
Geri geliyor biliyorlar mı peki?
Yok ben gidiyor buluyor. Gelmek istemiyorlar ki tekneye. Allah'tan kıyıda kaçacakları yer yok. Bunlar şimdi kıyıya çıkacaklar, tuvaletlerini yapacaklar. Gidip alacağım.